Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yeni yayın hayatına başlayacak olan yaz dizisi Gül Masalı'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Çekilişler tüm hızıyla devam ediyor ve kamera arkası oyuncuların paylaşımları da çok seviliyor. Isparta'da başlanan çekimler Isparta'da da devam ediyor. Gül bahçelerinde olan çekimler dizi sevenleri de merak uyandırıyor. Herkes şimdiden çok heyecanlı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın.